İnegöl'de meydana gelen trafik kazasında halk otobüsü ile kırmızı ışıktan geçen otomobil çarpıştı. Kazada birisi ağır 7 kişi yaralandı. Kaza ise saniye saniye güvenlik kamerasına böyle yansıdı.
Burada hep oluyor ki zaten o kaza. Ay, insan yok değil mi?
Edinilen bilgilere göre kaza Yeşil Bursa Caddesi ile Altay Caddesi'nin kesişimindeki 4 yol kavşakta meydana geldi. Hasan Bey yönetimindeki 16U 9882 plakalı özel otomobil İngaz istikametinden Yeşil Bursa Caddesi'ne seyir halindeyken iddiaya göre kırmızı ışıktan geçti. Bu sırada Altay Caddesi'nden gelip Yeşil Bursa Caddesi'ne geçmek isteyen Hüseyin K idaresindeki 16M 06111 1 plakalı özel halk otobüsüyle çarpıştı.
Burada hep oluyor ki zaten o kaza. Ay, insan yok değil mi?
Kontrolden çıkan özel halk otobüsü kaldırımda bulunan bir iş yerine daldı. Facianın eşiğinden dönülen kazada araçta bulunan sürücü ile eşi yaralanırken halk otobüsünde yolcu konumunda bulunan 5 kişi daha yaralandı. Araç içerisinde sıkışan otomobil sürücüsü olay yerine gelen itfaiye arama kurtarma ekipleri tarafından kurtarıldı. Biri ağır 7 yaralı olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından ambulanslarla İnegöl Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaralıların sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi. Öte yandan kazanın ise saniye saniye bir iş yerinin güvenlik kamerasına yansıdı.
Değil mi? Su içtin mi? Çıkar çantamı aldım.
Kazayla ilgili soruşturma ise sürdürülüyor.